Arada sırada istişarede kalıyoruz.
Gezi Parkı olayları. Amerika Birleşik Devletleri'nden sadece 15 gün içinde 4 ayrı kanaldan yapılan 17 ayrı açıklama ve uluslararası haber kanalı CNN'in Taksim Meydanı'ndan aralıksız 6 saatlik canlı yayını. Tam da bunlar sonrasında AK Parti Genel Merkezi'ni sürpriz bir isim ziyaret etti. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone, Başbakanın başdanışmanı Yalçın Akdoğan'la görüştü. Görüşme talebinin Amerika Birleşik Devletleri tarafından geldiği belirtildi. AK Parti'nin en yetkili karar organı Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısı devam ederken Ricciardone Yalçın Akdoğan görüşmesi gerçekleşti. Büyükelçi yaklaşık bir saatlik görüşme sonrasında kameralar karşısındaydı.
About the importance of growing trade.
Ben yeniden Türk demokrasisine olan güvenimizi vurgulamak istiyorum. Çünkü bizim ifade özgürlüğü, demokratik toplantı özgürlüğü konusunda aramızda bir görüş farkı yok. Ben inanıyorum ki ilişkilerimiz hala güçlü ve sağlıklı. Biz Türk demokrasisine güveniyoruz.
Türkçe başladığı konuşmasına İngilizce devam etti. Gezi Parkı olaylarını görüşüp görüşmedikleri sorusuna temkinli yanıt verdi.
There's no difference between us and the government.
Görüşmelerimizi yüksek düzeyde bir prensibe dayalı olarak gerçekleştirdik. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk demokrasisine olan güvenini yeniledik. İfade özgürlüğü ve barışçıl toplanma özgürlüğü açısından güvenimizi tekrarladık.